Merhabalar, ben İzmir Kâtip Çelebi Üniversitesi Tıp Fakültesi Dönem iki öğrencilerinden Tuğçe Öztürkmen. Bugün İzmir Kâtip Çelebi Üniversitesi lisans öğrencilerinde uyku kalitesinin akademik başarıya etkisi adlı sunumu yapacağız. Arkadaşlarım kendilerini tanıttıktan sonra başlayabiliriz.
Ben Taner Şacar.
Ben Tuna Çelebi.
Ben Tisan Sarı Çelik.
Ben Veysel Arda Demir.
Ben Veysi Gülsever.
Ben Şevval Çelik.
Ben Yağız Akarca.
Ben Umut Turgut.
Araştırmanın gerekçesi amacıyla başlıyoruz. Çalışmamız İzmir Kâtip Çelebi Üniversitesi lisans öğrencilerinde uyku kalitesinin akademik başarıya etkisini araştırmayı hedeflemektedir. Elde edilecek olan verilerin öğrencilerin sağlık ve eğitim gereksinimlerini karşılamak için daha etkili stratejiler geliştirilmesine yardımcı olması beklenmektedir. Genel bilgiler, insanın temel ihtiyaçlarından biri olan uyku, yaşam kalitesinin ve sağlığın en önemli etkenlerinden biri olarak kabul edilmektedir. Uyku gereksinimi yaşa göre değişebilmekle birlikte yetişkinlerde bu süre yedi sekiz saattir. Uyku kalitesini arttırmada uykuda kalma süresini değil, niteliğini arttırmak önemlidir. Araştırmalar sonucunda alkol kullanan, kafeinli içecek alan, uyku süresi normalden az ve çok olan öğrencilerin uyku kalitesinin normalden daha kötü olduğu belirlenmiştir. Türkiye'de üniversite öğrencilerinin ders çalışma süresi ve odaklanma süresi akademik performanslarını etkileyen önemli bir konudur. Bir araştırmada ise uyku kalitesi iki puanına göre kötü olanların akademik puan ortalamalarının daha düşük olduğu belirlenmiş ve uyku kalitesiyle akademik başarı arasında ilişki olduğu gözlemlenmiştir. Yöntem, çalışma sahası, çalışmamız İzmir Kâtip Çelebi Üniversitesi kampüsünde gerçekleşecektir. Çalışmanın tasarımı, bu çalışmada araştırmacılar tarafından hazırlanan yirmi dört soruluk bir anket formu kullanılacaktır. Katılımcılara sosyodemografik özellikleriyle ilgili beş soru, Pittsburgh Uyku Kalite İndeksi ölçeğine ait on bir soru ve akademik, akademik başarıyı yansıtan sekiz Likert tipi önerme sunulacaktır. Dahil olma kriterleri, anket sorularını yanıtlamayı kabul eden İzmir Kâtip Çelebi Üniversitesi lisans öğrencileri çalışmaya dahil edilecektir. Dışlama kriterleri, anketi yanıtlamayı kabul etmeyenler, anketi tamamlamayanlar, bilgileri eksik olanlar, İzmir Kâtip Çelebi Üniversitesi lisans öğrencisi olmayanlar çalışma dışı bırakılacaktır. Araştırmanın tipi, konusu, tasarımı. Araştırmamız bir anket çalışmasıdır. Araştırmacılar İzmir'deki çalışma mekanlarında yer almak üzere önceden bilgilendirilmiş, dahil olma olmama kriterlerini karşılayan ve çalışmaya, çalışmaya katılmayı kabul eden bireyleri davet etmek suretiyle çalışma yapılacaklar, çalışma yapacaklardır. Tahmini gönüllü sayımız beş yüz elli. Gönüllü özelliklerimiz İzmir Kâtip Çelebi Üniversitesi lisans öğrencisi olması. Araştırmada kullanılacak işlemler ve değişkenler, gerekli kurumlardan alınan izinlerden sonra katılımcılar online anketin başında çalışma hakkında bilgilendirilecektir. Onam veren katılımcılar için anket formu açılacaktır. Çalışmanın bağımlı değişkenleri, ki ölçek skoru, akademik başarı durumudur. Bağımsız değişkenleri yaş, cinsiyet, sınıftır. Veri toplama araçları ve özellikleri. Katılımcılara sosyodemografik özellikleriyle ilgili beş soru, Pittsburgh Uyku Kalite İndeksi ölçeğine ait on bir soru ve akademik başarıyı yansıtan sekiz Likert tipi önerme sunulacaktır. Pittsburgh Uyku Kalitesi İndeksi ölçeğine göre ise ölçek skoru beş ve üzeri olanların uyku kalitesi kötü olarak değerlendirilmektedir. Veri analiz yöntemimiz, veriler toplandıktan sonra S P S S yirmi beş sıfır programı ile istatistiksel analizler gerçekleştirilecektir. Ankete verilen cevapların yüzde ve frekansları belirlenecektir. Normal dağılımın varlığı ve varyansın homojenliği Kolmogorov-Smirnov testi ile değerlendirilecek ve buna göre analiz parametrik ya da parametrik olmayan testler ile gerçekleştirilecektir. Son olarak kaynaklar kısmımız. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.